Ben camiamızın, Gaziantep Futbol Kulübü'nün hep inandığım bir şey var. Bu ligde olmaya devam edecek inşallah. Ee, öncelikle oyuncularımı cani yürekten tebrik ediyorum. Tabii bir hafta öncesinden hocamız Selçuk İnan'la başladık. Şimdi inanmak, başarmak demektir. Ee, ondaki o inancı gözlerinde gördüm hocamın. Ee, Türk futbolu adına daha iyi şeyler yapacağına inanıyorum. Çocuklarımı tebrik ediyorum. Oyuncularımız bizim aslan gibi e, savaştılar. Tabii Beşiktaş gibi büyük bir takımdan, büyük bir camiadan üç puan almak bizi çok mutlu etti. Ee, onlar da iyi oynadılar ama savaşarak bu ligde kalmak için bunu onur etti çocuklar, sağ olsunlar. Ee, çok mutluyum. İnan Gaziantep bunu hak ediyor. Hak ediyor. Ee, camiamız bu ligde kalmayı öncelikle her şeyden önce hak ediyor. Gaziantep seyircisine, bu takıma inananlara, inananlara, bize inananlara, çocuklarımıza inananlara, gelen hocamıza inananlara çok teşekkür ediyorum buradan. Ee, İnşallah Allah'ın izniyle bu ligde kalacağız. Ee, taraftarımız olsun, oyuncularımız olsun, hep beraber kenetlendik. Ee, bunun üstesinden geleceğiz. Allah'ın izniyle başaracağız diyorum. Ee, çok mutluyum, heyecanlıyım. Ee, yani Gaziantep şehri Süper Lig'i hak ediyor. Bunu da bugün taraftarımız da, oyuncularımız da, teknik heyet ve hocamız da ve yönetim kurulu arkadaşlarım da gösterdiler. İnşallah bu başarının devamını diliyorum. Ee, Allah'ın izniyle bu ligde kalacağız. Mutluyum üç puan aldığım için. Teşekkürler.
Bence İstanbul gelecekte güçlü bir olimpiyata ev sahipliği yapacak olan kent olacak. İnşallah öncesinde Avrupa oyunları hedef, hedefimiz var. Tüm bu çalışmalarımızın, spora dair çalışmalarımızın en önemli paydaşları Beşiktaş, Fenerbahçe, Galatasaray gibi kulüplerimiz olacak.